Ayıcık Bombo. Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo neredesin? Aa, geliyor galiba. Evet, geliyor. Her an burada olabilir. İşte buradasın. O kutunun içinde ne var? Aa, anladım. Biraz bekleyeceğiz. Peki. Gösterecek misin? Lütfen. Bombo. Aa, spor ayakkabısı. Çok şıkmış ayıcık Bombo. Ayakkabında ışıklar da var. Bu benim gördüğüm en güzel spor ayakkabısı. Evet, bunlarla güzel dans edilir. Ne oldu ayıcık? O da çok mu aydınlık? Anladım. Oda kararırsa ayakkabılarındaki ışıklar daha iyi görünür. Bence yeteri kadar karanlık olmadı. Üzülme ayıcık Bombo. Biraz sabredip akşam olmasını bekleyeceksin.